Bilmem. Geçerken burada buldum. Ne? Böyle robota benzememiş miyim? Ne dedin? Bip bap uzaktan kumandası bu. Düşünce kutudan fırlamış olmalı. Vroom board dediğin şey ne? Oo. Hı. Tut! Ne olduğunu hiç anlamadım ama buna bayıldım. <laughs> Fazla evlenmemeye çalıştı çünkü bunu durduramadım. Hey. Onu artık gerçekten <laughs> ...düşündüğüm gibi değil. <laughs> Ölür <Ölümünün, raportum. Gülüyor> Scootio, şu uzaktan kumandayı sana verirsem... ...onu durdurabilir misin acaba? Mekanik bir şey. Çözerim herhalde. <laughs> Oh, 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 oh. Bu da nereden geldi böyle? Nereden metal yağıyor? Bu süper çekim gücü moduna geçmiş Aa. olmalı. Aa. Ben bu düğmeye basınca oldu. Ama Bir takıldı. De... Düğme içeride poldu. Bir de ben deneyim. Aa. Tamam, tamam. Oh hayır, biteni kapamayım. geri götürmeliyiz. Yol boyunca metal bir şeyi hedef almamasına dikkat edelim ama tamam mı? Oh! kadar nasıl gideceğiz? Her yerde metal var. Oh. Oh. Aa, vidalarımı sıksam iyi olacak. İngiliz anahtarımla şimdi hallederim. Ee, yeah. Bu ne biçim lan böyle? <laughs> bu. Arkadaşlar, buraların en güçlü motoru kim? BJ! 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 Evet, işte başlıyoruz. Hadi arkadaşlar, biz de biraz de kadar da güçlü biri değilim. Güçlüsün ama yılmadan denemen lazım. Ben yeterince güçlü değilim. Onu çekemem. Çekemem işte. DJ, sen iyi misin? Ultra süper ışın çizgi romandaki gibi işe yaramaz, değil mi? Aa. Olsun şunu son bir kez daha deneyeceğim. Başa çıktım. Çizgi romandaki gibi işe yaradım. Bana. 7-3 verdi. Ama o sadece makiş. Ne fark eder ki? Sonuçta işe yaradı bak. İkinci zil çaldı. Acele etmeliyiz DJ. Hadi yüzer aracı götürelim artık. Hız uh, uh. kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Seni gördüğüm'e çok sevindim kuzen. Şimdi seni aşağı indireceğim, tamam mı? Ee, nasıl yapacağını biliyor musun? <laughs> ben bu işi her zaman yapıyorum. Sanırım en sevdiğim kuzenim sensin. Hadi arkadaşlar, sıra sizde. Peki, bunu nasıl yaptığını bana da öğret. Harikaydın. <laughs> Eminim bunu sadece Riki yapabilir. <laughs> Akışlar kuzenim için. <laughs> Bayağı hızlıymışsın. Evet, sen de öyle. Hadi, hadi iki, iki, hadi Düşün. Hadi Rukiye. Düşündüğümden çok daha hızlısın. Hey, sağ olun. Söyleyin bakalım. Gösterimi beğendiniz mi? Şey, biz aslında şey yapamadık. Çekerim patladı. Evet, muhteşemdi değil mi? En iyi gösterimdi. Bir tek son numaram hariç. Sanki biraz eksik kaldı. Her neyse, görüşmek üzere. Ne? Ee, aa, bir dakika. Ee, e. Ha? <laughs> Baksana, şunu bir daha yap. Bunu mu diyorsunuz? Evet. İşte bu. Son numaram için aradığım şey bu. Bunu hemen denemem lazım. Siz de izlemek ister misiniz? Aa, evet. Hadi. İnanabiliyor musun Noob? Bu hareketi senden evet. öğrendi. <laughs> Sayemde muhteşem stil daha da muhteşem oldu. Olağanüstü bir uçuştu. Muhteşemdi. İnanılmazdı. <laughs> Gördüğüm en güzel şeydi. Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim. <laughs> bir motor ekibi olmadan hiçbir şeydir. Gördüğüm kadarıyla siz de harika bir... <laughs> üstündeki Muffler Crank gibi. Ama şu an zor durumdayım. Tamam Tut korkma. Ben buradayım. Seni kurtaracağım. Hepimiz buradayız. Evet. sen de güvenebilirsin Tut. Şimdi aşağı in Tut. Sakin ve dikkatli. İnemiyorum. Korkuyorum. Korkma Tut. Senin için buradayız. Görmüşken biz yeriz. Loop. Loop. Hemen şurada işte. Hayır yapamam. Hayır Tut yapabilirsin. Bu kumanda... Yani abin sana yardım ederse... Sen her şeyi yapabilirsin. Ha, e, tamam. E, deneyelim. Hadi birazcık aşağı. Evet. Aa! <gülüyor> <gülüyor> Dikkat Aa! et. Aa! Tut. Daha ha? yavaşın <laughs> kopmasınlar. Sen iyi misin? Evet Hadi, yapabilirsin. <laughs> Aa. Aa! Evet. Aa! Doğan bu sefer yaptın yapacağını. Her paket de asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. Hemen iki bulup o paketi geri almam gerek. Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla. Hemen kurtarayım o zaman Hı? Sık düşünü küçük teker Ricky seni kurtaracak Şimdilik rampayı en küçük boyuna getireyim En azından alışana kadar Evet işte başlıyorum Aa! Aa! Zıplattı o kadar. <laughs> Haklıymış. <laughs> ha! <laughs> ha! <laughs> Fena zıplatıyor. O zaman daha çok pratik yapmalısın. Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar. <laughs> Riki! Riki! Bir düşüneyim, Sir olsa şimdi ne yapardı? İmdat! Ha? Lütfen biri yardım etsin. Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi? Süper kanca Fırla. <laughs> Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Steel özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. <laughs> Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Aa, ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. <laughs> <laughs> Yine yanlış tarafa gittim değil mi? Muhteşem stil devreye geziyor. Kimin yardıma ihtiyacı olursa stil orada olur.